Al bir sigara yak. 10 dakika sonra. Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Baba nerede çarşafım Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la Kezbanım Adana çocuğu aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 bir korkumuz kim ne? Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zavallı vallahi malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyor. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı korneşemiz neşemiz yerinde Siz ayrı trip de bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri Dribe sokma beni sikerime beni Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Moru kim kimden yaptı alıntı O şişko menajerin ona söylüyorum Disatmadan önce adam gibi Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o söze oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde de vites atmayız geri Bize diş atanlara atıyoruz seni Zek rakı yok dayı hani bize sigara Memurlar geliyor yat yere yat yat Nezarete düştü al bir sigara yak 10 dakika sonra baba ifaden alınacak Sokakta yine siren sesleri bir başına tetikçi kaldır elleri Kopmaya devam baba ayık bizleri İtinale yazıyoruz evet sizleri Ders matematik baba kafam trilyon Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum Hocam diyor evladım gelsen kaşınıyom 70'lik daha bu çocuk da olmadı Kafası güzelken banka olmadı Bu olay bitmedi mevzu olmadı Bir sigara çözün bana neşem kalmadı Ses ver Adana zirveden selam Hastasıyız dedi <laughs> Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor